Nuri Bey merhaba. Sana dediklerimi düşündün mü?
Bak kardeşim, sana açık seçik ifade edeyim. Ben öyle tehditlere pabuç bırakacak bir adam değilim. O arsayı alacağım, üstüne de inşaat yapacağım. Buna ne sen ne de başka kimse karışamaz.
Bak Nuri Bey, sen kimle konuştuğunu bilmiyorsun. Bizi bir sor soruştur. Biz bu alemde sayılan bir iş adamlarındanız.
Asıl sen beni soruştur. Git kendi dişine göre biriyle uğraş, benimle uğraşma.
İşin, gücün, düzenin yerinde. Bozulmasın. Sana da yazık olmasın.
Hadi kardeşim, hadi başka kapıya hadi.
Son sözün bu mu?
Bu.
Sana akşama kadar mühlet veriyorum. İyi düşün. Ondan sonra bir şey sormam. Bu Nuri denen adam laftan anlamıyor. Bir kere daha ara. Aklı başına gelmezse al getir. Bir ifadesini alalım.
Direkt ayağına sıkalım abi.
Yok oğlum, ayağına sıkmak yok demedim mi? Bizim stilimiz farklı. Biz mafya değiliz, iş adamıyız. Benim onunla başka planlarım var. Sen al getir.
Gidelim dükkanına sıkalım abi üç beş tane.
Yok diyorum oğlum. Şu otoparkçıyı ara. Bizim payımızı niye göndermemiş bir öğren bakalım.
Emrin olur abi. Müteahhit Nuri'yi getirdik abi.
Alın içeri.
Müsaade edersen bir şey söyleyeceğim abi.
Söyle bakalım.
Bu Nuri hiç müteahhite benzemiyor. Zayıf, ince bir adam. Pek para yemiyor galiba abi.
Yemeyecek tabii. Niyazi abisini düşünmüş demek ki. Getir bakalım hemen.
Emredersin abi.
Oğlum bu Nuri değil ki. Yanlış Nuri'yi getirmişsiniz.
Değil mi?
Değil tabii.
Doğru. Benim adım Bekir.
Bak yanlış Bekir'i getirmişsiniz. Tahtası eksikler.
Direkt yazıhanesinden aldım abi. Kabak gibi Tuncayoğlu İnşaat yazıyordu. Ben Nuri'yim dedi. Ben Nuri'yim demedim mi kardeşim?
Onların bir suçu yok. Nuri benim dedim.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Niye Nuri benim dedin?
Nuri benim abim. Ne derdin varsa bana söyleyebilirsin.
Farz-ı misal benim Nuri ile husumetim var. Cezasını sana mı keseceğim?
Ne derdin var senin Nuri'yle?
Sen ne biçim konuşuyorsun abimizle?
Senin abin telefonda artistik yapıyordu. Korktu gelmedi de seni mi gönderdi?
Haber olsaydı göndermezdi, merak etme.
O Nuri'ye söyle. Yerin dibine geçse dahi onu bulur çıkartırım. Benim adım Niyazi.
Memnun oldum. Benim adım da Bekir. Bak, bende silah falan yok. Öyle bu raconları da bilmem. Ama şunu bilirim. Nuri'yle bir derdin varsa benle keseceksin hesabını. Önce benle halledeceksin.
Delikanlı adama benziyorsun. Ama beni bilmiyorsun Bekir kardeş. Nuri'yi uyardım. Araziden çekilecek. Ayağıma dolaşırsa böcek gibi ezerim.
O zaman önce beni ezeceksin.
Bak Bekir kardeş, sen beni tanımıyorsun. Mekanımızda ses yükselteni indiririz. Ona göre.
Söyle çeksinler.
Bırakın bakalım konuşsun.
Seydin de bir ifadesini alsaydık abi.
Neyine güveniyor bu Bekir denilen adam? Mekanımızda bize posta koyacak neredeyse.
Seni bilmiyor abi. Cahil cesareti.
Nasıl bilmez? Koskoca Çolak Niyazi'yi bilmeyen mi var? Gidin sorun soruşturun. Arkasında kim varmış? Birilerine güvenmezse böyle gelip dayılanmazdı. Bu işin içinde bir madiklik olabilir.
Müteahhite benzemiyor abi. Gayrimeşru birine de benzemiyor. Silah da kullanmam dedi. Doğru söylüyorsun abi. Bu işin içinde bir iş var.
Gittiniz Nuri diye acayip bir adam getirdiniz. Çok konuşma da git öğren. Kimmiş, neymiş, neyin nesiymiş.
Emredersin abi. Bekir denen adam memurmuş abi.
Oğlum salak mısın, ne memuru? Alemdeki namı öyle demek ki. Başka bir şey öğrenemediniz mi? Arkasında kim var? Kime güveniyor?
Arkasında kimse yok. Yalnız biraz gözü karaymış. Geçenlerde tek başına milletvekili konvoyuna saldırmış. Korumaları dağıtmış.
Ben anlamıştım zaten. Sen bu memur Bekir'e görünmeden al getir Nuri'yi. İtibarımız iki paralık olur yoksa.
Kaç adam alayım abi?
Al iki üç tane. Alt tarafı bir müteahhit alacaksın.
Emredersin abi.